Hadi bakayım.
Aslında ben de öyle ince bir şey alıyorum abi de.
Allah ben çok hoşuma gitti. Ses de yapmıyor.
Çıkarıp masaya mı vursam ne yapsam?
Masada yer açıldı ya.
Masada çok yer kaplıyor mu?
Yok yok. Yüklemesine kaplıyor sadece.
Nereye iniyoruz? Araya, solumuza araya atladım.
Hadi atlarım. Arkadaşlar sola atlıyorduk ama.
Helal olsun abi, teşekkür ederiz.
Şu an yok.
Beni yalnız bıraktığınız için.
Oğlum araya demedin mi?
Kimin arasına?
Ben arayadayım şu an.
Tamam biz de arayadayız.
Box'ların yerlerini bile ezberledik lan anasını.
Ne boxer abi?
Ne nöbeti abi?
Gece gece kim gelecek abi? Ben yanlışlıkla bal çekiç almışım elime. O da yavaş koşuyor.
Hmm.
Alan geliyor.
Atla.
Hikmet abi.
Hmm. Uğur abim.
Alan, ana, ana.
Oy, gold rengi lan burada var. Alsam üzerimde kalsa değişebiliyor muyum sorun acaba lan? Bakayım ya.
Ne abi?
Sniper'ın gold rengi. Hangi sniper'mış biliyor musun?
Yapamazsın ki öyle bir şey.
Bak al. Maksimum set diyor. Neyse kalsın.
Koş koş. Alan nerede lan? Al beni.
Oğlum bu arabayı sürerken ha, arabayı bana sürüyor.
Göreceğiz ya.
Gelsene abi.
Ya paraşütte gördün mü? Sol yukarıda.
Gördüm Hikmet abi atlasa vuracağız da.
Geldim geldim gel. Az daha indir. Hı, tuttum yürü.
Paraşütlere bak. Bak önümüzde önümüzde önümüzde.
Burada olmuyor işte.
Atlayın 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 atlayın.
Bu çatı bu çatı bu çatı. Budur ne o?
Adamlar buraya mı indi?
Ha, burada bu dibimizde adamlar, hemen dibimizde içeride. Bu arka tarafta arka tarafta arka tarafta Bilal.
Kaçtı kaçtı.
Markım kırmızı mark. İçeri bak, bakıyor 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 bakıyor.
Lan arkamda arkamda.
Bilal oynuyor, ben de geldim Bilal. Ama basmam lazım. Koşuyorum ama basarken de.
Başka takım daha var haberiniz olsun.
Ben de Bilal, ben de.
Geldim Uğur.
Senin yanındayım Uğur abi.
Yandayım yandayım.
Şuraya kadar.
Portifin önünde vurdu.
Arkadaşı geldi arkadaşı geldi.
Alev geliyor.
Nerede?
Ateş geliyor, ateş geliyor.
Lan daha var. Bu tarafta ateş. Biz ateşe doğru gidiyoruz.
doksan. doksan beş metre var.
Bende hiç armor yok ya.
Neredesin? Kaç var bende lan? Bir tane varmış.
Do you need ammo?
Kaç burada. Armor, armor, ammo geldi ammo.
Hadi let's fucking go.
Uğur önümüzde adamlar var, haberin olsun.
Abi armorum hiç yok.
Bak şimdi upgrade yapacağım.
Bak burada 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 bak bak kuleye çıkıyor, kule çatıya çıkıyor.
Hangi kule abi?
Çatıya çıktı, çatıya. Uğur görüyorum.
Kurban olduğum neyi çek?
Ben görmedim kimseyi kanka. Ben söylemedim şimdi.
Keşke bir şey atsan da görsek.
Markladım lan.
Yalan söylüyorum, mark atmadım.
Kırılıyor adam.
Evet.
P'ye attım kafasına adamı.
O adam P'ye nasıl düşmüyor ben onu çözemedim.
Kırıldı vallahi da düşmüyor.
Nerede adam, içeride mi?
Çatıdaydı da aşağı atladı herhalde.
Öbür tarafa kaçmış öbür tarafa.
Ben arkasındayım adamın da şu an. Altımda, benim altımda, benim altımda.
İyi başla.
Uğur.
Burada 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 ben gördüm ben gördüm. Marka kırk. üç numaraya bak, üç numaraya bak.
Arkamız var galiba ya Uğur.
Kırık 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 kırık. Canı yok canı yok, bir canı var. Bunun üstünde. Ananı sikeyim, silah bıraktı.
Arkaya atladı, arkaya atladı, arkaya atladı.
Kafasına sniper yedi. Nasıl düşmez ya? Bas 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 bas. Rushla rushla.
Açtım, uyuya açtım.
Burada hala üstler yukarıda adam ya.
Hayır aşağı atladı gidiyor.
Hayır hayır gözüküyor abi. Küçük map'e bak.
La gidiyor kurban oldum önümde adam.
Gidiyor gidiyor adam.
Allah Allah. Bende niye orada gözüküyor?
Rok roket koymuş oraya.
Bak mı var? Onun dışında da gözüktü ya.
Smoke attı şu an.
Sağımızda sağımızda sağımızda. Dağın.
Bu smoke işi ne oldu piç?
Kim o sıkan?
Rushlıyor mu smoke içine? Buralar sanki tuzaklamış gibi geliyor bana ama.
Burak dikkat et, o smoke smoke bir şey atıyordu oraya.
Yok bile gitmiş bu piç ya.
Bir drone açabilir miyim beni korursan?
Neredesin geldim. Koru koru. Şey koru koru diyorum. Aç aç.
Yok ee, Uğur abi yakından gitmiş o.
Arkamıza da bak. Arkamıza da bak.
Şurada, burada, burada.
Diyorum. yüz metre.
Koşuyorum oraya, koşuyorum.
Adamını çağırıyor, adamını çağırıyor, adamını çağırıyor.
Arkamıza da bakıyor mu?
Koşuyorum koşuyorum.
Arkamıza da
Arkamızda kimse yok, arkamızda kimse yok. Adamını çağırıyor, onu kaldırmamız lazım oradan.
Petrol mü çağırıyorlar orada?
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
İçinde içinde bunun içinde bunun içinde bunun içinde bunun içinde bunun içinde.
Kaçıyor. Burada burada burada.
Kırık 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 kırık.
Canı bir, canı bir.
Kaldırdı arkadaşını.
Arkadaşın üstünde kırık kırık kırık. Down.
Arkadaşı nerede öbür arkadaşı? Güzel güzel sıkıştır sıkıştır. Burada bir yerdeydi, önümde bir.
Adamsınız ya.
Önümde bir yerde olması lazım ya.
Adamsınız abi. Yok yok burada kimse yok daha.
Bir tane daha vardı lan.
Hikmet abi belki senin önündedir.
Kaçtı. Kaçtı kaçtı. Burada araba kaçtı.
Kaçtı bunlar kaçar.
Aç o drone'u bir daha.
Aa şunun üstünde lan. Yok.
Drone yok mu drone?
Yok drone süresi yok şu an. Biraz uzaklaşmamız lazım ama abi.
Evet biraz da var.
Araba.
Bizim araba.
Bizde.
Düzgün beraber oynayalım mı? Alalım şu oyunu ya.
Biri sıkıyor karşımızdan bir yerden lan.
Bende S M C'si olan varsa bak, S M G yükseltme var bana.
Bizim adam vurmuş ya.
Duydunuz mu?
Bendeki neymiş?
Bu.
Ama hangi S M C?
Bendeki M dört yüz otuz üç rifle herhalde bu.
Al. Bunlara bak. Al, iki tane var. Attım yere. Bakın işinize yarıyorsa alın. Ben yükseltiyorum.
İkisi de yaramıyor abi.
Emir ya.
Yarıyorsa yükseltin abi.
Tamam, thank you.
Aynen böyle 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 kazanacağız.
Şu içeriye doğru sokulalım ki.
S M G'm şu an çok iyi oldu ya.
Kırmızı mı?
Mor da. Mordan daha yükseltmiyor herhalde ya.
Şöyle ya.
Bu air şey çek.
Yeşil, yeşil şey kim attı?
O attı da.
At, durdu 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 durdu. Bak markladım. bir yedi. Canı yok. Anam.
Göremiyoruz, göremiyoruz.
Kamyonun arkasına gitti ya. Aa, yanımıza düşüyor, yanımıza düşüyor. Kırık. Burada ağacın dibinde hemen. Çok yakın.
Yürüyor bak. Bunun altında.
Adam dibime gelmiş. Orospu çocuğu sniper benim.
Vurdum onu. Bir tane daha var.
Beni siktiler ipne.
Canı bir, canı bir.
Biliyorum dostum, biliyorum. Ben kalkamıyorum değil mi Uğur?
Kalkıyorum ya, on beş saniyem var. Ama gaz var ya.
Burada biri daha vardı.
Aha öyle kaldırıyor kaldırıyor. Aslanım benim ya. Siz kimsiniz lan?
Bir de orada adam vardı.
Bıçak at bıçak at bıçak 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 bıçak. Ne yapıyorsun lan? Ya bizim adam.
Burada şey var.
Aa, alan geliyor, alan geliyor.
Munition box var.
Atsana abi işte.
Silahlarımı alabilir miyim ya? Alabilir miyim? Alabilir miyim?
Al, alırsın alamazsın.
Alırsın alırsın.
yetmiş metre koş. Devam.
Alan da uzak ha.
Koş koş devam.
Ee, bir tane aldım sniper almışım.
Sağda ses var.
Araba geldi, araba geldi.
Düştü düştü. Düştü düştü devam edelim.
Ulan ulan finish sniper atıyordum tam.
Adamsın.
O arkamdan sıkıyor.
Adamsın böyle devam.
O dört kişi.
Oo, soldan sıkıyor.
Bir kişi atlı.
Ya biraz kur bizi biraz.
Info.
Adamsın.
Abi iki tane sniper yiyorsun ya. Nasıl düşmüyorsun? Sollu gidiyorlar. Oo çok fena vurdu. Çok yandık yandık ya. Arkamıza adam indi lan. Arkamıza adam indi lan.
Bu çocuk.
O önümüzde var. Önüm ya gelmiş adamlar gelmiş dedim ya. Oğlum iki takımsınız nasıl ya?
Ya arkamıza nasıl takım sızlayabiliyor abi ya?
Kalkabiliyoruz mu? Kalkamıyoruz değil mi?
Takım arkamıza nasıl sızlıyor abi ya?
Ya bu, bu çocuk bize araba istedi, araba verdi de. Gelin dedi, arabaya da gitmedik biz ya. Hayatta kaldı lan. Eyvah.
Ölür ölür.
Nasıl kaldı lan?
Vallahi bir öldü ama ya.
Ölür ama.
Neyse salalım mı?
Abi elinize sağlık ya.
Güzel maçtı.
Salalım mı?
Fark etmez. Bir maçta deseniz atardım.
Salalım, ben mental kalmadı.
Hadi görüşürüz.
Elinize sağlık. Allah'a emanet.
Evet.
Oyunu ben sevdim vallahi bayağı ama işte alışmak.